Onları tarih lanetle anmaktadır. Mısır'daki o firavunlar, biliyorsunuz piramitleri, mezarları var. Onların içine gömülürdü bunlar. Sağlıklarında yaşarlarken öldükten sonra görkemli bir mezarda yatmak için o tonlarca taşları yığdırmışlar, yaptırmışlar. Kime efendim? İşte işçilere. O günün şartlarında o taşları zavallı insanların beli kemiği, omuriliği kalmamış ve namussuz Firavun'un mezarını yapacağız diye oralarda çalıştırılmışlardır. Büyük eziyet çekmişlerdir. Ve tarihçilerin beyanı o ki kemiklerine ulaşıyorlar bunların. Hiçbirinin sırt kemiği, bel kemiği düzgün değil. On binlerce işçi, hepsi de kırk yaşına varmadan ölmüşler arkadaşlar. Taşın altında ezilenler, kazada ölenler, ağır çalışmadan, eziyetten perişan olanlar. Ne için? Bir tane kralın mezarı için. Mezar, mezar. Mısır'da görmüşsünüzdür. Bu Mısır ne melun bir ne lanetli yermiş. Firavunların şehri. O piramitleri göreniniz var mı bilmiyorum ama televizyonda en azından görmüşsünüzdür. Devasa taş binalar böyle. Üçgen, kon, koni biçiminde böyle piramit işte, piramit şeklinde ehramlar. Onların içinde bu zalim firavunların mezarı var arkadaşlar. Tutankamon, Ramses, bir sürü firavun var. İçlerinden tek tük güzel iyi adamlar çıkmış, gerisi hep zalimmiş zaten. Evet. Netice-i kelam, o kadar mazlum insanı ezerek, zulmederek öldüren Firavun lanetlenmiştir. Mel'un olarak ilan edilmiştir. Kur'an-ı Hakîm'inde Cenab-ı Hak. Malum duydunuz onu, Yunus suresinde de Firavun'la ilgili muazzam bir enteresan bir ayet var. Düşündürücü anlamında söylüyorum. Nedir hocam o? Hani hatırlayın, Musa aleyhisselam ve ona inananları kovalıyordu Firavun. Tam Kızıl Deniz'e geldiler. Artık kaçacak yeri yok Musa ve arkadaşlarının. Denizin kenarına geldiler. Ya Rabbi dedi, vaziyet kötü. Musa aleyhisselam. Cenab-ı Hak mucizesini tebarüz ettirdi ve denizi ikiye yardı. Deniz açıldı arkadaşlar.
Geç Musa'ya, geç oradan. Sana inananlarla birlikte geç. Firavun ordusu yetişmeden. Deniz ikiye açıldı. Musa ve arkadaşları basarak geçtiler. Su böyle yarıldı yani. Ama su onları böyle boğmuyor. Üstlerine dökülmüyor. Allah onları açtı. Ve karşıya geçtiler. Firavun'la ordusu da tabi bu açılmış yerden geçmek istediler. Musa ve arkadaşlar karaya geçince Allah denize emri verdi. Boğ onları dedi. Boğ. Sularını Firavun'un kafasına geçiriverdi. Ve denizin içinde öldüler. Firavun ve ekibi. Ondan sonra dedi ki Allah, Yunus suresi ayet numarasını unuttum. Orada diyor ki biz ibreti alem için onun cesedini gelecek nesillere, hikaye olarak veriyorum, yaşatacağız dedi. Cesedi çürümedi. Ve yıllar sonra oradan bir ceset buldular. Daha kaç yüzyıl sonra, asırlar sonra. Kur'an-ı Kerim'deki bu Yunus suresindeki Allah'ın ayetindeki bir ceset. Ve anladılar ki o ayette Yunus suresinde bahsedilen Firavun'un cesedi. Ve etleri duruyor üstünde, kemikleri. Saçları bile duruyor. Kafası kel, böyle kenarlarında saçlar var. E hocam nerede bu ceset? Bu ceset arkadaşlar İngiltere'de British Museum denilen müzede bir cam fanusun içinde, cam mekanın içinde korunuyor. Evet. Ama Hikmet-i Hüda yüzüstü yatıyor. Böyle secde vaziyetinde. Cenab-ı Hak onu secdeye getirtmiş ve o vaziyette duruyor. Merak eden dostlarımız internetten Firavun'un cesedi diye yazsınlar Google'da, arama motoruna internete yazsınlar, orada fotoğraflarını görebilirler. Evet, İngiltere'de müzede saklanıyor. Zalimlerin sonu bu. Bu bir mucizedir. Allah bize onu gösterdi. Allah'ın her şeyi mucize de. Bak bu da orijinal bir mucize. Güneş mucize değil mi? Ay mucize değil mi? Biraz ekoyu azaltalım. Yıldızlar mucize değil mi? Gece oluyor, gündüz oluyor. Efekt yazan efekt.
Bunlar mucize değil mi? Onlar da mucize. Hem de çok muhteşem mucizeler. Ama bir de Firavun olayı var. Bize karşı gelen tüm zalimleri kitabını, hesabını düreceğiz. Bütün mazlumların intikamını alacağız. Azizun züntikam. Allah güçlüdür ve intikam alıcıdır. Kimden? Zalimlerden. Evet. İşte bu Firavun var ya, o denizde Allah'ın boğduğu ve cesedi de bir mucize olarak Allah tarafından çürütülmeyen bu Firavun, aynı şimdiki zalimler gibi o da çok zalim idi. İnsanları öldürdü, astı, kesti, biçti. Allah bütün zalimleri başta Firavun olmak üzere Kahhar isminin hürmetiyle kahrı perişan eylesin inşallah. Bütün mazlumlara da imdad eylesin.